Hayret ya. Bu neydi yanıyor ya?
Yangın büyük bir ihtimalle elektrik kontağı.
Elektrik kontağı.
Evet.
Can ve mal kaybı var mı?
Can kaybı, mal kaybı yok. Sadece e, saman balyası ve evde bulunan eşyalar tamamen yanmış durumda.
Evet. Kaç kişi mi müdahale etti?
Şu anda itfaiye, orman, köy halkı müdahale etmeye devam etmektedir.
Evet.
Yangının çıkması bizim komşular orada kaynak yapıyordu oğlum. Ondan işi. Bizim hiç, ben ne kibrit yaktım, ne ocak yaktım, ne bir şey ettim, onlardan gelme.
Yan tarafta tadilat mı vardı?
Ha.
Ne yapıyorlar?
Orada kaynak yapıyorlardı demirleri. İnekler kaçıyormuş galiba da. Fatih Güngör'ün gül onlar ediyorlar o tarafta. O yanda ba balli yığılırdı.
Siz nasıl haberiniz oldu? Nasıl kurtuldunuz teyze?
İşte biz nasıl kurtulduğumuz benim danı doğdu akşam anam da emmedi. Emme işkin git dedim bir iğne al gel vuralım bari dedim. Aa ben iğne vurmaya gittiydi öyle görüyor. Koşku yanıyoruz diye biz çıkasıya balli vardı zaten. yedi yüz kadar bir ballemiz vardı. O bir tutuyor hadi evet.
Üstü plastik değil mi? O, o aldı var ver yerine.
Ha, plastik ikiden tavan oluşkun. Evet de böyle oldu işte.
Siz nasıl çıktınız? O ara hemen apar topar çıktınız mı?
Ha.
Yoksa e- eve kadar sıçradı mı? İçeride miydiniz o anda?
Ya ya evde değildik işte. Aa, ben haber oluyor gal dışarı çıkıyor da. İşte yine onu olmaz içeride biz de yanacaktık belki.
O haber, haber olmasa daha da kötü olabilir.
O, mahalle temizlenecek. Ha, ben hemen sobadan bir boru duman çıkıyor ki bir çıktım dışarıya.
İçeride biz de yanacaktık. O işte o tane iyi.
Babamın sesi geliverdi.
Teyze bir saniye.
Tane iyi hurmaya giderken görüyor Mehmet abi.
Babamın sesi geliverdi.
Beni bir bağırdı ne diyorsun sen yürü yanıyoruz diye.
Ben bir baktım balyalar saate tutmuş anam, çatının ucu tutmuşmuş.
E, eviniz, yuvanız yandı. Neler diyeceksiniz teyze? Ne hissediyorsun?
E ne hissedelim anam, aç işte diyoruz biz, kaç senelik yuvam oğlum. <laughs>
seksen ikide girdiler. seksen bir, seksen ikide girdiler.
Evin yan sen nasıl düşünüyorsun şimdi, yuvam yandı. <laughs>
Köyünde.
Çendik köyünde, köy içi mevkiinde bir ev yangını ihbarı aldı ekiplerimiz. Olay yerine geldiğimizde Mehmet Yıldız'a ait ev e, maalesef e, çatı kısmından ayrı bir şekilde yanmaktaydı. Yan kısımda bulunan e, ahır, samanlık ve diğer taraftaki balyalar da aynı şekilde tutuşmuştu. Şu an söndürme işlemini tamamladık. E, soğutma işlemimiz e, biraz daha sürecek.
Yangının çıkış nedeni şu an.
Şu an e, şu an bir bulgu yok. Daha doğrusu araştırmadık. E, soğutma işlemi tamamlandıktan sonra e, yangının çıkış nedenini araştıracağız.
Teşekkür ederim.